Merhabalar E-Motor ailesi. Bugün sizlere sökülebilir ve taşınabilir bataryaya sahip beş elektrikli motosiklet modelini tanıtacağım. Şehir içi kullanım için hem pratik hem de çevreci bu modelleri birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle Silence sıfır iki modeliyle başlayalım. Bu motosiklet listedeki en güçlü motorlardan birine sahip. iki bin wattlık motoruyla oldukça performanslı ve tek şarjla yaklaşık yüz kilometre yol gidebiliyorsunuz. Bataryası yetmiş iki volt ve otuz amper saat kapasitesinde, yani bayağı büyük ve uzun menzil için ideal. Resmi testlerde kırk bin kilometre kullanım sonunda bile batarya kapasitesini yüzde doksan yedi koruyor. Bu uzun vadede bile yüksek performans demek. Üstelik bataryasını kolayca çıkarıp evde şarj edebiliyorsunuz. Şarj süresi dört ila altı saat arasında değişiyor. Bir diğer dikkat çeken model ise Quasar e-Divine Plus. Bu motosiklet dört bin wattlık güçlü bir motora sahip ve yaklaşık doksan kilometrelik menzili var. Bataryası yetmiş iki volt, elli amper saat ve sökülebilir, yani pratik bir şekilde evde şarj edebiliyorsunuz. Şarj süresi yaklaşık beş saat sürüyor. Tasarımı oldukça modern ve şık, genellikle siyah ve beyaz renklerde sunuluyor. Ağırlığı yaklaşık altmış kilo civarında, bu da taşımasını kolaylaştırıyor. Şimdi Kymco i bir X'e bakalım. Onun da motor gücü bin beş yüz watt ve menzili altmış beş kilometre civarında. Bataryası yine altmış volt ve yirmi amper saat kapasitesinde sökülebilir şekilde tasarlanmış. Şarj süresi ise oldukça hızlı, sadece dört saat. Bu açıdan hızlı şarj isteyenler için iyi bir seçenek. Renk olarak mat siyah ve beyaz seçenekleri var. Ağırlığı da elli sekiz kilo civarında, yani şehir içinde rahat kullanabileceğiniz kompakt bir model. Piaggio One Plus modeli ise biraz daha sakin bir sürüş isteyenlere hitap ediyor. Motor gücü bin iki yüz watt civarında, menzili yaklaşık altmış kilometre. Eco modda yüz kilometreye varan menzili ve iki nokta üç kilowatt saat batarya kapasitesiyle şehir içi ideal. Bataryası kırk sekiz volt ve yirmi amper saat kapasitesinde on beş kilogramlık sökülebilir ve kolay taşınabilir. Şarj süresi dört ila beş saat arası. Canlı renk seçenekleri özellikle beyaz, siyah ve kırmızı ile geliyor. Son olarak Yamaha Neos modeli var. Bu motosiklet biraz daha küçük ve hafif. Motoru bin watt civarında, hız ve performansı şehir içinde rahat kullanım için yeterli. Tek şarjla yaklaşık elli kilometre yol yapabiliyorsunuz. Bataryası kırk sekiz volt, yirmi amper saat ve sökülebilir. Şarj süresi yaklaşık beş saat. Renk seçenekleri arasında siyah, beyaz ve kırmızı var. Sizce bu modellerden hangisi sizin için daha uygun? Yorumlarda bize yazdığınız tüm soruları ayrıntılı bir şekilde cevaplıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.